Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı sıfatıyla Irak'a yapmakta olduğum bu ilk ziyarette Bağdat'taki temaslarımın ardından bugün de Erbil'de bulunmaktan büyük memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Şahsıma ve heyetime gösterilen misafirperverlik için değerli kardeşim Başbakan Sayın Mesut Barzani'ye ve bölgesel yönetim makamlarına en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi Türkiye-Irak ilişkileri çok dinamik bir şekilde ilerlemekte. Bağdat ve Erbil'le Türkiye'nin ilişkileri her zaman, her düzlemde önemini bizim gündemimizde korumakta. Bağdat ziyaretim esnasında gündemde çok yoğun konular vardı. Ekonomi konuları, kalkınma yolu projesi, terörle mücadele, su meselesi ve Irak'ın yeniden imarı, altyapı projeleri, üst yapı projeleri gibi konuları ilgili makamlarla başta Dışişleri Bakanı, Başbakan, Cumhurbaşkanı olmak üzere birçok tarafla görüşme imkanımız oldu. Buna ilaveten Bağdat'ta hükümeti oluşturan siyasi parti yöneticileri ve liderleriyle bir araya geldik. Onlarla da hem Türkiye ile ilişkileri hem bölgesel konuları hem Irak'ın konularını konuşma imkanımız oldu. Bugün Erbil'de Sayın Bölgesel Yönetim Başkanı Neçirvan Barzani ile sabahtan buluştuk, görüşmelerimiz oldu. Bugün de Sayın Başbakan'la hem ikili hem heyetler arası görüşmelerimiz oldu. Kendilerinin de ifade ettiği gibi görüşmelerimiz esnasında başta terörle mücadele olmak üzere enerji, ekonomi, ticaret e, <clears throat> başta olmak üzere birçok e, konuyu masaya yatırma, gözden geçirme imkanımız oldu. E, bildiğiniz gibi e, Erbil, e, Irak'ın e, sıkıntılı yıllarında her zaman bir e, istikrar ve e, güvenlik e, şehri olarak e, devam etmiştir. Bu istikrarı, güvenliği, ekonomik kalkınmayı e, devamını biz gerçekten e, önemli olduğuna e, inanıyoruz. E, bunun devamı için Erbil yönetimine e, her türlü yardım ve desteği yapmaya hazır olduğumuzu ifade etmek isterim. E, özellikle kendilerinin e, terörle mücadelede e, Türkiye ile göstermiş oldukları işbirliğinden ötürü de e, kendilerine burada e, teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. E, terör belasından kurtulmak için değerli basın mensupları e, yapacağımız daha çok iş var. E, biliyorsunuz Türkiye'de bu meselenin e, büyük ölçüde hallettik. E, şu anda Irak topraklarında P K K terörü kendisini e, gizliyor. E, bu virüsü inşallah e, Irak'tan da hep beraber e, temizleyeceğiz. Gerek Bağdat yönetimi, gerek Erbil yönetimi e, P K K terörünü Irak topraklarından e, temizlemekte oldukça e, kararlı e, bulduk. Bunun için de ayrıca memnunuz. Biz de elimizden gelen bütün desteği e, bu makamlara vereceğiz.